Ne var ya?
Tamam bekle, bir dur hele, bekle, bir dur hele, dur. Bir dur. Al şunu cebine.
Ya kendi cep telefonu
Telefon olmazsa
Peki hanımın var mı telefonun?
taşımıyor mu bu?
Senin hanımın telefonu.
Var, var.
Kaç onun numarası?
Kaç numara?
Ne bileyim ya.
<laughs>
Sen numara yok mu cep telefonu?
Abi telefon arabada falan mı?
Numara telefon yok mu sende?
Ya ne yapacağım ben onu biliyorum.
Al, al şunu cebine sok al.
Ha var mı oğlum?
İyi yerine koy, düşmesin. İyi yerine koy.
He kayıp mı?
Oğlum, banka, banka kartları falan var, düşerse yazık olur.
İyi.
İyi yerine koy. Şurada, şurada cep var mı şurada?
İş cebine koy.
Ayrılınca pişman olun.
İyi hocam.
Hay senin cebine avradını. Herkes içer abi. Bir sen bir çek.
Yere bak.
Sen aç şurayı bir.
Yeni yıla hızlı girmişsin.
Köpek.
Daha çıkamam.
Vallahi.
Oğlum şunu cebine koyalım lan.
İyi.
sen de dursun da sonra ver.
İyi.
Abi
Yok ya
Kaybeder.
lazım olur abi.
emanet.
Kaybeder.
Lazım olur abi belki buna ya. Ayrılınca arayacak gari benim cüzdanım nerede diye. Ben bunu zor bulurum.
Bak da cebine koysun adam, cebine koysun şunu.
Abi var.
Ha bak.
İyi hocam.
<laughs> Onu bilir. Baba şunu iş cebine koyalım da düşmesin. Düşerse yazık olur.
Tak, evrakları ara.
Aç hele. Aç hele. Şunu bir aç.
Ali.
Bir eline kendi koysun ya.
Ali.
Aşkım.
Aşkım bir tane. Kalk.
Oraya. İyi
Ha, iyi yerine koy dursun.
Gittim diye.
Al şunu al.
Ya be.
Al lan şunu cebine koysak ya. Banka kartları var bunun içinde ya. Önemli ya.
Of.
Senin
Ayrılınca pişman olun ayrılınca.
Ha düşürün yazık olur lan.
Ver kendine de koysun ya. Ver ya.
Yazık eden lan. Düşerse yazık olur ya.
Ne yapalım ben?
Bak, tansiyonunu bir ölç.
Ne oldu? Valla öyle öyle diyorlar da öyle
Şunu iyi yerine koy. Canımı sıkma benim. Ya bak şunu iyi yerine koy. Vallahi bak düşerse yazık olur. Bekir abi ya. İçinde kart var. Bak tansiyonuna bakalım diyorlar.
Valla.
Acem şuraya bir yardım et sen ya. Elini cebinden bir çıkar ya arkadaşlar.
Ne yapayım ya?
O ne lan?
Ali. Ali.
Bak oğlum araban götürüyorlar.
Ali.
Araban gidiyor araba.
Ya ne yapacağım arabada?
Nerede lan bunu? Söyle!
Ha, düşürme.
Dur lan! Ulan bir dur. Alır alır arada alır. İşte bugün.
Ha, hap mopta içer belli mi oluyor? Ondan
Arada arada arada.
Hadi ambulansa bin orada baksınlar bir.
Ambulansın içinde birazcık otursan ondan sonra gel gel.
Gel.
Ha, birazcık.
Niye içtin abi?
Gel gel. Hadi gel.